Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim arkadaşlar. Deniz Baysal öz kendi hesabında yeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri öz videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.